Burhaneddin Özüpek, hiç rahmetli Bediüzzaman Hazretleri Mustafa Kemal'le birebir görüşüp diyalog kurmuş mudur? Evet. Mustafa Kemal'le birinci mecliste, Ankara'da ikinci mecliste, birinci meclisi çünkü Mustafa Kemal kurduğu zaman 1923'ten ta Ağustos, Eylül ayına kadar 5-6 aylık bir birinci meclis icraatı vardır. O birinci meclis icraatında mebuslar sarıklı, küllah, cübbeli, ondan sonra fazıl, kamil insanlardı. Onun at oynatmasına imkan vermediler. Baktı ki suyu bulandırıyorlar. Ondan sonra tuttu onların lideri durumunda olan Trabzonlu Ali Şükrü Bey'i Ankara'da şehit etti. Bunun üzerine Topal Osman şeyi bastı. Çankaya'yı bastı. Çankaya'da alemdeyken, işretteyken Topal Osman orayı bastı. Topal Osman orayı basınca meşhur adamlar, başta bir tanesi, hepsi çarşaf giyip kadın kılığında oradan kaçabildiler. Yoksa hepsini öldürecekti. Demek ki çarşafı yasak edenlere Allah mecburen çarşaf giydirdi. Yoksa hepsini öldürecekti Topal Osman. Tabii ondan sonra o Topal Osman'a da düşman oldu ve meclisi feshetti. Birinci Büyük Millet Meclisi'ni feshetti. Arkasına ikincisini kurdu. İkincisi tam istediği adamlardan. Tam Falih Rıfkı Atay bilmem ne bilmem tam sünepe, pislik, mendebur, efendim, nifak, münafık tipli insanları seçti oraya. Bütün icraatlarını ondan sonra yaptı. İşte o zaman Hazreti Bediüzzaman İstanbul'da İngilizlerle mücadeledeydi. Ve ısrarla Bediüzzaman Ankara'ya gelmesini istedi. Hazreti Bediüzzaman reddetti. O zaman mebus olarak Van valisi, eski Van valisi Tahir Paşa mecliste mebustu. Aklımda yanlış kalmadıysa. Onu araya soktu. Onun yanında hatırı çok büyük. Geldi Hazreti Üstad. Meclise geldi. Meclise gelmesini meclis resmi törenle karşıladı. Bu kayıtlarda var, meclisin kayıtlarında var. Resmi törenle karşıladı. Her neyse oraya geldi, baktı ki Yunan galebesinden dolayı mebuslar iyice şımarmışlar. Bunu Rıza Nur da hatıratında yazıyor. O zaman dinsiz. Rıza Nur o zaman dinsiz. Allah'ı kabul etmeyen bir adam. Diyor ki o hatıratında, biz diyor dini kovmaya çalışıyoruz. Bir baktım ki diyor mecliste bir mescit kurmuşlar. Mescide insanlar sığmıyor, salona taşıyorlar. <laughs> Hayret ediyor yani. İşte onu üstadı söylemiyor o. O zaman Üstad Hazretleri bir Mebusana Hitap diye Mesnevi Nuriye'de var. Bir yazı neşrediyor. Mustafa Kemal de hiddetleniyor. Kendi odasına çağırıyor Hazreti Üstad'ı. Biz seni çağırdık ki ilminden, kemalinden istifade edelim. Sen geldin önce namazdan başladın, aramıza fitne soktun diyor. Üstad Hazretleri de özet olarak paşa paşa, imandan sonra en büyük hakikat namazdır. Namazı kılmayan haindir. Hainin hükmü merduttur. Kafirin hakkı hayatı var, merdudun yoktur. Özet. Birkaç saat orada münakaşa ediyorlar. Ses çok yükseliyor. Meclisin hepsi dinliyor. Hatta o Van mebusu Seyda sonunda münakaşa kesilince, sessizlik olunca yanındakine diyor ki vallahi Seyda bu herifi öldürdü. Yoksa ses kesilmez. Ondan sonra Üstad Hazretleri abdest almış o vaziyette giriyor içeri. Abdest kollar onlar çemirli falan o şekilde dışarı çıkıyor. Tabii ondan sonra yollar ayrılıyor. Üstad Hazretleri bir hadis-i şerifin sırrına göre bu Süfyan Komitesi nifak perdesi altında çalıştığı için bunlarla ilmi ve siyasi mücadele olmaz. Kendiniz kendinize göre imani bir yol takip edeceksiniz buna karşı. Bu hadis-i şerif sırrınca Üstad Ankara'dan ayrılıyor. Memleketine gidiyor, Van'a gidiyor. Yani öyle bir görüşmesi var, bilfiil.